Evet, şimdi mutfak temizliğimize başlayalım. Mutfak dolaplarının içini zaten yeni temizlemiştim. Onun için temizler. Sadece şöyle dedim, bir dışını alayım. Bir de şu içlerini boşaltıp onları makineye atacağım. Yağdanlığı falan hepsini. Onlar da şöyle bir yıkansın. Hem ara tezgahı hem mutfak dolabının kapaklarını böyle dışarıdan bir temizleyeceğim. Daha önce yapmadığım bir yöntemle yapacağım. Yani bunu belki çoğunuz biliyorsunuzdur. Instagram'da şeyde olsun, hani her yerde yaygın bir şekilde kullanılıyor. Yani tül yıkarken koyuyorlar, temizlik yaparken, cam silerken falan her yerde artık hani kullanılıyor bu bulaşık makinesi tableti. Ben de dedim hani hiç yapmadım, denemedim. Hem videoda çektiğim için sizlere de fikir olur diye denemek istedim. Normalde benim elim ayağım olan, şöyle göstereyim. Hani yağ kir çözücü falan da severim. Şöyle ara tezgahta tabii genellikle çamaşır suyu, hani onu kullanmaya gayret ederim ama şu Cif, yani benim vazgeçilmezim Cif. Çamaşır suyu katkılısı olsun, bir de şu olsun. Yani benim vazgeçilmezim o diyebilirim. Evet, şimdi koydum. Şöyle sıcak suyumu da ısıttım. Şöyle dökeceğim ve eriteceğim. Bu jel olanlar daha iyi oluyor diyorlar. Şöyle ve çok güzel sonuç veriyormuş. Bakalım, göreceğiz. Birlikte yapalım. Hani su böyle kapkara oluyormuş. Öyle diyorlar. Ben de çünkü biliyorsunuz zaten sizlerle birlikte siliyoruz. Sık sık siliyorum mutfak dolap kapaklarını. Şöyle Murat da oyun oynuyor, sesi gelirse. PUBG oynuyor. Şöyle karıştırayım. Suyun rengi bu. Bakalım sonrasında nasıl olacak. Mikrofiber bezle birlikte, bununla birlikte önce sileceğim mutfak dolap kapaklarını. Ondan sonra da durulama yapacağım. Durulayıp kurulayacağım. Aslında hani tek kat da geçebilirdim çünkü çok kirli değil aslında. Çok kirli olmadığı halde hem zaten hani görmüş olacağız bakalım ne kadar kir çıkıyor diye. Hem onu denemiş oluruz. Aslında şöyle bir sadece mikrofiber bezle de geçebilirdim. Yani çünkü o kadar kirli olmadığı için. Ama dedim işte sizlere de hem bunu da denemiş olalım dedim. Evet. Deterjanımız eridi gördüğünüz üzere. Şimdi bakalım. Herkes çok memnun. Çok methediyorlar. Bakalım benden de geçerli not alacak mı? Evet, şöyle mutfak bezlerinden de hani temizlik bezlerinden bahsedeceğim demiştim. Her videonun içinde hani hangi tarafı temizliyorsam öyle bir bahsetmiş oldum. Yani buradan da bahsetmiş olayım. Şöyle bezlerim var. Bu cam bezi. Gerçi bunu da hani buraya koymuşum. BİM'den almıştım. Yani mikrofiber cam bezi. Bunu daha denemedim BİM'inkisini. Bunu da deneyip sizlere hani yorumlayacağım. Mutfağın camını sileceğim bununla. Toz almada hani şeylerde falan kullanılabilir diyor. Şu da Mr. Green. Bu da mikrofiber temizlik bezi.
Yani bunu da hani kalıcı izler için nemli kullanınız diyor. Hijyen açısından farklı alanlar için farklı renkte bez kullanabilirsiniz diyor. Renkli renkli olduğu için mesela diyelim ki bunu toz alma bezi yapabilirsiniz. Bunu mutfakta zaten mutfağınki ayrı olduğu için hani o karışmaz zaten de. Hani işte banyoda falan kullandığınızı böyle ayırt edebilirsiniz. Şöyle işte bunu deneyeceğim dediğim gibi. Bir de şu da mesela mikrofiber bez ama yani bu çamaşır suyuna mesela ben koyuyorum genelde hep hani mutfak zaten sizler de öylesinizdir. Çamaşır susuz olmuyor. Evet, tezgah önüne koyduğum bezim, hani iş bitti bezi bu. Ama çamaşır suyuna da koysam, şey de yapsam rengi böyle bir tuhaf oluyor. Ağzı burnu bir tarafa kaymış gibi oluyor. Yani bundan bir daha almam yani. Bim'den almıştım bunu. Ama bir daha almayı düşünmüyorum. Bunu da aldım. Şu anda işte açtım. Ben normalde mutfakta sarı bezciyim. Sarı bez hani güzel oluyor. Bir de şu mesela kurulama bezi. Bu da Ikea'nın kurulama bezi. Bu da güzel. Şu BioBellinda'nın bezi. Bu da mutfak bezi yine. Bu da Rossmann'ın mutfak bezi. Şimdi şu dedim şeyi deneyeyim de. Bunu deneyeceğim. Ben bunu hani denememiştim. Bundan kullanmadım mutfakta. Normalde hani şeyli bezlerimi falan kullanıyorum. Bir de sarı bez genelde hani kullanıyorum. Onlar da tabii sarı bezin de cinsleri var. Her sarı bezde güzel olmuyor. Evet. Şimdilik bunları bu şekilde gösterdim hani kullandığım. Yani mikrofiber bezler genelde güzel oluyor. Şimdi onunla birlikte kapakları sileceğim. Şöyle bununla kurularım. Bir tane bez daha çıkarırım. Onunla da durulama işlemi yaparım. Evet, başlayalım. Evet, önce yarıya kadar şöyle geleceğim suyla. Ondan sonra şu yarıyı durulayacağım, kurulayacağım. Ondan sonra bu tarafa geçip bu tarafı yapacağım. Hani o şekilde ikiye böleyim zaman kaybetmemek için. Evet, başlıyoruz.
Doğan Bey geldi. Annesini her zamanki gibi düşündüğü için <laughs> kahvesini yapmaya geldi.
Ben şakasını.
İşim bitti zannetmiş. Dedim yok, şeyle uğraşırken çünkü iş uzun sürüyor. Açıyı öyle ayarla, böyle ayarla. İş uzun sürüyor.
YouTuber olmak zor.
<laughs> Evet, Murat Bey'in sesi geliyordu, oyun oynuyor.
PUBG oyun.
PUBG. PUBG çılgınlığı devam ediyor. <laughs> Son sürat.
<laughs> Genç adamımız.
<laughs> Ay. Miray nasıl kızıyor? Bu PUBG diyor, niye çıkmış diyor. Kim çıkarmış bu PUBG'yi diyor. Evet, en çok yağ olan kısım burası oluyor. Yani burada zaten anlarız.
Oraya nasıl sıçrıyor ki?
Oradan buhar yukarı kalkıyor ya. En çok orası, bir de şu tezgah altı gibi olan yer daha çok şey oluyor.
Aspiratör yok ya.
Yani oralar batıyor birazcık. Evet, yarıya kadar zaten gelmiş oldum. Şimdi bir durulama yaparım. Kahvem de olunca bir mola vermiş olurum. Oğluşun elinden bir kahve içelim.
Ben şekeri az atıyorum ben. Bir kaşık bile atmıyorum tam.
Hep şekersiz de yapabilirsin, fark etmez.
Yok, azıcık attım. Azıcık kakao ekliyor muyum?
Ha, evet, Batuhan'ın kahve tarifini de veririz bir gün. Batuhan farklı bir kahve yapıyor. Çok da güzel oluyor.
Sürekli farklı şeyler deniyorum.
Evet. <laughs> Denemeler içerisinde. Kahveye şey katıyor azıcık. Kakao katıyor. O şekilde yapıyor. Şöyle eğilip eğilip bakıyorum çünkü hani yansıyor mu diye, yağ lekesi var mı diye bunda. Dediğim gibi burası beni en çok oyalayan yer. Evet, şimdi Batuhan kahvelerimizi döktü. İçeyim, ondan sonra hızımı alıp tekrar devam edeyim. Ellerine sağlık anneciğim. Evet, annesini düşünür böyle, çalışıyorum, yoruluyorum diye. Geldi hemen, anne kahve içer misin? <laughs> Nasıl yapıyordun ölçüsünü de istersen ver. Biz gerçi double içiyoruz. Bu normal kahve fincanı değil, Nescafe fincanı bu.
İki.
Ona yapılmış bir şey. Yani şöyle göstereyim, elim kadar falan oluyor.
İki kaşık işte.
Bir kaşık kakao koyup bir kaşık da
Aslında bir kaşık da atmıyorum ya. Ne kadar rahat işime gelirse.
ha böyle göz kararı gibi.
Hı.
Evet, annesi gibi o da göz kararı koyuyor. <laughs> Ben de öyleyim ya. Evet, biz şimdi anaoğul kahvelerimizi içelim. Ondan sonra son sürat devam edelim. Evet, şöyle yarıya kadar geldim. Şöyle suyu dedim göstereyim. Yarıladım ya, su şöyle. Yani sanki yaptığım gibi çok böyle azıcık böyle şey. Şeffaf kap olsaydı daha net belli olurdu da. Artık ilk halini gördünüzdü. Bir de en son halinde göstereceğim. Yani farkı ayırt etmiş oluruz. Nasıl oluyor. Ama güzel yani. Hani hoşuma gitmedi de değil yani. Evet, devam edeyim ben. Evet, yemeğe Kıbrıs köftesi yapacağız. Malzemelerimin hepsini koydum. Bir tane yumurta, azıcık kıymam vardı. Patatesi şöyle rende yaptım. Ondan sonra soğan rendesi, kimyon, karabiber, tuz, maydanoz. Burada da galeta unu var. Bu şekilde şimdi güzelce yoğuracağım. Ondan sonra da zaten kızartırım. Evet, görüşürüz diyorum.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bear stopped by the clock. The clock struck four, he Out the door. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Evet, şöyle ışığı da açtım. Bu şekilde. Yani her tarafı büyük bir mutfağım var zaten biliyorsunuz. Şöyle güzelce sildim. Suyun rengi bu kadar böyle oldu. Ama hoşuma gitti yani, sevdim ben hani onunla birlikte silinmesini. Kötü değil. Ama zaten hani sık sık silindiği zaman şöyle bir üzerinden geçtiği zaman hem işiniz daha da az olabilir. Hani o kadar uğraşmadan, yorucu olmadan. Evet. Evet, şimdi yemeğimi yedim. Bu ara tarafı yemek yedikten sonraya bıraktım. Şurayı tekrar şöyle bir alacağım tekrardan. Şöyle ocakla birlikte, çünkü köfte kızarttım, Kıbrıs köftesini. Onun için yağlandı. Şu kapları da makineye atasım var. Şöyle şurayı alacağım. Komple burayı çamaşır suyu ile birlikte temizleyeceğim. Şöyle boydan boya. Evet, başlayalım.
Evet, mutfağımızı sildik. Güzelce tertemiz pırıl pırıl yaptık. Sadece şey kaldı makinede, yıkanan parçalar kaldı. Çay, şeker kavanozu. Onları da oraya koydum. Şunlar tahta parçalar olduğu için şu da hani boş yere dedim koymayayım daha. Bunları elde yıkadım. Ocağın tellerini falan da attım makineye. Onlar da makinede. Şimdi bu şekilde bitmiş oldu. Pırıl pırıl bir şekilde. Buranın sandalyelerini de silmeyi düşünüyorum. Tülünü yıkayacağım, camını sileceğim. O arada da şeylerini silerim diye düşünüyorum. Sandalyelerini. Evet, bir temizlik videomuzun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için öncelikle hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız, yorumlarda da başka ne tarz videolar görmek istiyorsanız veyahut da merak ettiğiniz, şunu da dene dediğiniz bir video fikri varsa aklınızda yorumlarda yazarsanız inşallah seve seve çekmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet. En son videoyu kapanışını yaptım ama şunları da kurudu yerleştireyim.
Nereden buldun bu sürekli sakladığı şeyi?
Neydi?
Nereden buldun diyor.
Ha, <laughs> saklamıştı ya. Nereden buldun?
Şimdi burada bir şey. Yağ yoksa neden kıracağım?
Şurada var aşkım. Evet, Miray Hanım patates kızartması istedi. Ona patates kızartılıyor. Makineden çıktı ama yine dedim şöyle bir içlerini kurulayayım. Çünkü tam anlamıyla kurumuyor ya. Ondan sonra dökeyim içlerini.
Yani gördüğünüz gibi ben köfte kızartmıştım. Şimdi ben patates istiyor.
Evet.
Yani <laughs> şey yapılıyor ama anında batıyor mutfak.
Zaten yazın hep böyle şeyler oluyor. Kızartma.
Yazın aslında hafif yemek lazım.
Kızartma türü oluyor.
Kızartma değil de.
O gidiyor da böyle domates, biber. Yapması zor ama yemesi çok güzel oluyor ya.
Ama en çok sizde gidiyor aşkım. Bizde mesela o kadar böyle kızartma türü değil de biber kızartması mesela sizde çok oluyor.
Hmm. Hmm. Güzel oluyor işte domates, biberi. Mis.
Çok ince olmuyor. Ara ara.
<laughs>
<laughs> Fazlası zarar. Kilo. <laughs>
Ben ama vücudu bana borçluyum.
Ha, değil mi? Formunu. <laughs>
<laughs> Kızım ama gözün ata bak. Ocaktayken atarken fazla yaklaşma. Ne olur ne olmaz. Yeter o kadar. Fazlası zarar.
Değil mi? Evet, şimdi yavaş yavaş dolduralım. Önce Bismillahirrahmanirrahim. Şekeri dökeyim.
Eşer.
Miray diyordu değil mi Heşer?
Eşer.
Batuhan'la Mehmet de mi Heşer diyordu?
Galiba.
Değil mi? Onlar da bizim çocuklar Heşer diyordu şekere. Portakala da portakal diyorlardı. Traktöre klaktör mü? Bir şey diyordu.
Asornet. Asornet.
Ha, asornet. <laughs> Asansöre asornet.
Miray, Miray diyor değil mi?
<laughs> Asornet. Değişik hani kelimeleri oluyor ya. Unutuluyor gerçi sonradan da.
Ay, şuraya göre açık tutacağım ya.
Şöyle yazısı var. Flor diye. Ya çok karanlık duruyor ya. Hem ışığı da açtım. Gerçi pili bitmiş, bitmek üzere. Yine karanlık duruyor. Şuraya yine ışık almam lazım benim. Aslında o iki ışığı oraya değil buraya takmam lazım. Yanlış yaptım.
İnce şekli de o şeye lambası var. Oradan aldım.
Ha, led şuraya döşeniyor değil mi?
Evet.
Şöyle led.
Yok canım ya.
Nasıl?
Yayıncı lambası var yuvarlak.
Ha.
Onun.
Evet, şimdi en son tuzum kaldı. Yağımız da bitti aşkım. O sonuydu yağın. Yarın yağ almamız lazım.
Ya yine zararlı.
Yağı bitirdik.
Yağ zararlı.
<laughs> Değil mi? Ama demin kızartma diyordun. Aşkım onları şöyle bir sudan geçiririm. Koymana gerek yok. Yani. Temizler çünkü.
Evet, pırıl pırıl oldular. Şöyle. Tamamdır. Ha, çayı da demledik. Şimdi demin de çamaşırları katladım. Onları yerleştirdim. Yani bugün 3. postayı mı? 4. postayı hatta çalıştırdım. Hava düzeldi.
Hmm.
Kurudu. Bir yanda şimdi en son işte katlama faslını yaptım.
Evet.
Ondan sonra bir dedim çay içeriz. Mira yanımda patatesini yer. Ben zaten aç değilim, bir şey yemeyeceğim.
Ben de
Şöyle bir ayaklarımı uzatayım. Ayaklarım ağrıdı. Çok ayakta kaldım. Görüşürüz arkadaşlar. Evet sevgili seyirciler. Ne yapıyoruz? <laughs> Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Oturup ağlamak istiyorum.
Mira niye döktün onu oraya?
Ağlamak istiyorum.
Ben dökmedim.
<laughs> Şöyle.
Anne oğlum bana döktü diyor ya.
<laughs> Kim döktü aşkım?
Ben dökmedim.
Çocuklar çok fena.
Fatoş.
Şeyin içine bile girmiş. Evet, ben bugün temizlemiştim değil mi mutfak dolabını? <laughs> Şöyle karabiber yeri yerle buluşmuş.
Bak ben azam dışarı atarım onu bu akşam.
Kendi atladı.
Dışarı yatsın.
Değil mi Batuhan? <laughs>
Güzel ya. Balkonda yatsın.
Evet Batuhan.
Anne.
Şöyle eline de süpürgesini aldı şu anda. <laughs> Şimdi
Bak.
Ver bana.
süpürecek.
Al.
Bezlerimi de daha yeni takmıştım şuraya yani.
Oğlum dışarıda yatsın bugün.
Yıkayıp. Ha, oğlum dışarıda yatsın değil mi?
Ay kara kara bak. Kara.
<laughs>
Hapşırtacak.
Karabiber evet hapşırtabilir. Hapşı. Hapşı. İyi yaşa. <laughs>
Açın. Balkonun kapısını kapatın.
Yo beni hapşırtmıyor.
Ha, tamam kapatayım. Hapşırtmıyor mu seni?
Yo beni hapşırtmıyor ki. Anne bak beni hapşırtmıyor.